Merhaba İzmir Sokak News takipçileri. Bugün Karşıyaka Çarşısı'ndayız. İnsanlarımıza hangi konuda farkındalığa ihtiyacımız var diye sorular soruyoruz. 2024 yılındaki Türkiye'nin en büyük sorunu ne diye sorular ve çözümlerini soruyoruz. Bizi takip etmeye, beğenmeye, yorum yapmaya devam ederseniz çok seviniriz. Bizler büyüyen, bu işe gönül vermiş gençler olarak sizin desteğinizi bekliyoruz. Sokaklardayız. Halkımızın sesi olmaya çalışıyoruz. Adaletli düz bir çizgide yürümeye çalışıyoruz. Teşekkür ederiz. Türkiye'de hangi konuda sizce farkındalığa ihtiyacımız var?
İnsan ve insanlık bilinciyle ilgili ve inançlarla ilgili neye inandığımız konusunda farkındalık geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü inançlarımız bizim ve çevrenin inançlarının etkileri hayatımızı, sosyal çevremizi, ilişkilerimizi, aile yapımızı etkiliyor.
Çok güzel giriş <laughs> yaptınız. Ne diyeceğimi bilemedim gerçekten. Biraz daha açar mısınız? Söyledikleriniz çok güzel ama biraz daha bizim anlayacağımız şekilde.
Tabii ki, tabii ki siz şimdi burada inançlar birilerinin ya da bir şeylerin doğru olduğuna ya da yanlış olduğuna dair inançlarımız var.
Hı, yargılarımız var.
Aynen, yargılarımız var. İnanç yaratımın temelidir. Dolayısıyla biz ülke olarak yaşadığımız bu ahlaki yozlaşma sürecinde ve içimizdeki karanlık bastırdığımız öfke, hırs, kin, intikam, nefret, açgözlülük gibi birçok aslında dürtüsel hayvani konular açığa çıkıyor.
Evet.
Ve bunların temelinde yatan şeyler de bizim inançlarımızın üzerinde geliştirmemiz gereken farkındalıktır.
Biraz daha ahlaki farkındalığa dayanıyor gibi bu.
Hepsiyle birlikte tabii ki de ahlaki farkındalık olmazsa neye inandığının bir önemi yok ki.
Yok, kesinlikle. Onu söylemeye çalıştım ben de.
Yani siz bir taşa da inanabilirsiniz, puta da tapabilirsiniz. Allah'ın varlığına ya da yokluğuna da inanabilirsiniz. Bu sizi insani vasıflardan ayırt etmez. Bunların tamamı birer inançtır ama inançlara saygı gösterirken altında yatan ahlak felsefesiyle ilgili az önce sizin de fark ettiğiniz gibi konularda farkındalık gerekiyor.
Çok güzel konuştunuz. İlk defa böyle bir cevap aldım. Gerçekten çok güzel ve özeldi benim için. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun ben de. En büyük sorunu ne?
Enflasyon.
Açar mısın biraz? Nasıl yaşıyorsun enflasyonu?
Buyur.
Nasıl yaşıyorsun? Ekonomi nasıl geçiyor senin için?
Ekonomi var ya çok kötü. İçime doğru kaydı resmen. Hayat şartları çok zor. Böyle hayatın ben içinde anladılar oraya bir dıt yaparsın artık.
Sen yaptın zaten. <laughs>
Yani böyle baksana ya 20 TL'lik şey yiyoruz.
Evet, hafta sonları böyle geçiyor artık değil mi?
Yani baksana 20 TL'ye bir tane şey alıyoruz, karnımızı doyurmaya çalışıyoruz.
En son ne zaman sosyal bir aktivite yaptın? Afiyet olsun.
Yapamıyoruz ki.
<laughs> Yapamıyoruz.
Yapamıyoruz.
Ne alıyorsun? Maaş konuşmak ister misin?
Maaş mı?
Maaş, asgari ücret mi?
Üstü 20 bin, 20 bin lira.
20 bin lira.
Ev kirası 7 bin lira. Elektrik, su, doğalgaz 15 bin lira. 5 bin liraya da geçinmeye çalışıyorum.
Çocuk var mı?
Yok.
O da olsa hiç geçinemeyeceksin.
Yapamıyoruz ki, korkuyoruz. Yani çocuk olduğumu nasıl yaşayacağımızı bilmiyoruz çünkü.
Hakikaten bu yüzden artık çocuk yapma, evlilikler birçok şey de bu yüzden yıkılmaya, bozulmaya başladı ekonomiyle.
Evlendik, düğünümüzü yapamadık. Neden? Bir düğün şimdi olmuş 500 bin lira.
Evet, doğru.
En gariban düğünü yani 250-300 bin lira.
Doğru.
Hani ne için bu başkaları eğlensin diye. Gerek yok. O sorun değil ama yani böyle bir enflasyonla yaşıyoruz ki. Hani dış ülkelere bakıyorum, utanıyorum. Hani tamam ülkemiz çok güzel, her yer şaşalı ama insanların cebinde bak. Hani bir tane dayı gelsin telefonunu çıkar desin. Alacağım telefona bak.
Kalmadı.
Ha, telefona bak diyeceğim.
Onlar da ekonomiden yıldı.
Telefona bak diyeceğim. Ekranı diyeceğim hayattan bezmiş. Darbe yapmışlar telefonu. 15 Temmuz darbesi.
<laughs> Her şeyin subliminal mesajı çok iyi. Teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun.
Sağ olun, görüşürüz. Hangi kanal?
Görüşmek üzere. İzmir Sokak News. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben sorayım. Türkiye'de hangi konuda farkındalığa ihtiyacımız var sizce?
Kadın cinayetleri.
Sen ne söylemek istersin?
Aynı şekilde kadın cinayetleri.
Peki nasıl çözülmeli sizce bunlar?
Ya aslında yani yasalar çok saçma.
Hı hı.
Hani birinci olarak bu. Başka ne var?
Yani bizim okulda böyle bir şey yaptı, protesto yaptı. Haberleri de çıktık aslında. Bence böyle ünlüler ya da çok takipçisi olan, bağlantılı olan insanlar bunu paylaşıp yayabilirler.
Bu bir etkileşim anlamında iyi bir furya olur. Daha çok kanunlarla herhalde bunu biraz daha sağlamlaştırabiliriz.
Ya aslında ülkecek iyi değiliz yani. Kimse bunun farkında değil. Kadın cinayetleri çok arttı. Ekonomimiz berbat. Her şey çok kötü yani. Ama kimse buna dur demiyor. Yurt dışında böyle bir olay olduğunda yani insanlar ortalığı ayağa kaldırıyor ama ben yani olay oluyor mesela. Herkes bir iki hafta konuşuyor. Üçüncü hafta geliyor unutuluyor. Başka bir olaya geçiyorlar yani.
Çabuk unutan bir millet olduk.
Çabuk unutuluyor. Yani bir kızın kafasının kesilip surlardan aşağı atılması ne kadar normal. Şu an yine unutuldu.
Peki sizce neden bu kadar çok kadın cinayeti arttı? Yani size göre neden?
Ya yetiştirme tarzı da var bunda.
Hı.
Yani insanlar ilgilenmiyor çocuklarıyla.
Bence anayasada bir farklılık olursa, bunu yapanlar ceza alırsa böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ben korkup yani. Şu an mesela bir kadın cinayeti oluyor, bir ay yatıyorlar, 2 ay yatıyorlar, çıkıyorlar.
Tamam.
Buna dayanarak bir ay yatarım, 2 ay yatarım çıkarak böyle şeyler yapıyorlar bence. Kesinlikle bence
Caydırıcı cezalar vermeliyiz biraz daha.
evet.
Oğlum siz nereden geldiniz?
Ben bu kızı seviyorum ha söyle.
Tamam. Teşekkür ederim katıldığınız için arkadaşlar. Görüşmek üzere. Konuşalım, röportaj yapalım farkındalıkla ilgili. Abi sence Türkiye'de hangi konuda farkındalığa ihtiyacımız var?
Her konuda var bence.
Var mı rahatsız olduğun bir konu? En çok rahatsız olduğun?
Yok, şu an için yok.
Peki sence 2024'te Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
Ekonomi.
Ekonomi mi? Ekonomiden dolayı mı bu araca sahip olduk?
Tabii.
Daha kullanışlı, elektrikli.
Evet.
Güzel. Var mı söylemek istediğim şey?
Yok, sağ olun.
Teşekkürler abi. Çok güzel yapmışsın. <laughs> Kazasız belasız. Merhabalar.
Olduğunu düşünüyorum.
İnsanlarımızı bu konuda bilinçlendirmek lazım.
Kesinlikle bilinçlendirmek lazım. 87 milyon nüfus varsa muhtemelen 80 milyonu bilinçsiz diye düşünüyorum.
Evet, ciddi bir iddia.
Ciddi bir iddia.
Peki 2024'te Türkiye'nin en büyük sorunu ne sence?
Türkiye'nin en büyük sorunu. Bence bunu sadece bir şeyle sınırlayamayız diye düşünüyorum.
Sınırlamak zorunda değilsin. İstediğin gibi söyleyebilirsin.
Türkiye'nin en büyük sorunu mülteci ve ekonomi.
Bu iki başlık en büyük problemimiz şu anda.
Bence en büyük problem. Aslında genele vuracak olursak bence eğitim. Biz eğitimi düzelttiğimiz zaman ondan sonra liyakatli insanlar geldiği zaman adalet sistemi, ekonomi ve mülteci sorunu kesinlikle çözülür. Aslında en büyük ve temel sorun eğitim.
Eğitimle her şeyi çözebiliriz.
Kesinlikle eğitim. Kesinlikle, kesinlikle.
Bilinçlendirdiğimizde insanları.
Sadece eğitimi, ya her şeyin temelinde onun olduğunu düşünüyorum. Biz eğitimi düzelttiğimiz zaman zaten liyakatli insanlar geleceği için diğer departmanlar da zaten çok rahat bir şekilde bence düzeleceğini düşünüyorum.
Ya güzel. Çözümü de söylemiş oldun aslında bir yandan.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim katıldığın için.
Rica ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Çok sağ ol. Sana da. Çocuklar olarak sizce 2024 yılında ülkemizin en büyük sorunu ne?
Ekonomi.
Sence?
Ekonomi.
Mesela nasıl hissediyorsunuz ekonominin kötü olduğunu?
Yani <clears throat> fiyatlardan yani hiçbir şey alamıyorum ki yani. Hiçbir şey.
Mesela bir dışarıya çıkıp bir şey yiyelim demek dedik.
Hı.
Onun için bir en az 300 lira ayırmamız gerekiyor. Çünkü onun haricinde ucuz, ucuz bir yemek yiyeceğimiz bir yer yok.
Doğru. Düzgün bir şey yemek için en az bir 3 lira vermek gerekiyor.
Evet.
Peki Türkiye'de hangi konuda farkındalığa ihtiyacımız var sizce?
Mesela adalet.
Güzel. Açar mısın biraz?
Çok büyük bir adalete ihtiyacımız var. Kadınlara şiddette hiç ama hiç adalet yok. Yani bildiğimiz bir kadın öldürülüyor, vefat ediyor ama hiç yani umursamıyorlar bile.
Ya ben
Ne bir adalet var, ne bir şey. Bir kadını hani sokağın ortasında saçma sapan şeyler yapıyorlar. İnsanlar yanlarından geçiyor veya video çekiyor. Yani o kadar umursamıyorlar.
Çok duyarsız olduk, evet.
Evet.
Çok güzel şeyler söyledin.
2024'ün 6 yılında 110 tane kadın ve çocuk katledildi ve artık insanlar bunu normalleştiriliyor ve asla normalleştirilmemeli.
Değil mi? Buna izin vermemeliyiz biraz. Çok güzel, sen de çok güzel konuştun. Kaç yaşındasınız bu arada?
12.
12.
12 yaşında gerçekten birçok yetişkinden daha bilinçlisiniz. Çok gurur duydum.
Yani bilinçli olmak zorundayız bu devirde.
Evet ama maalesef yetişkinler sizin kadar bilinçli değil. Umarım sizin gibi gençler daha da çoğalır. Teşekkür ederim katıldığınız için. Görüşmek üzere. Türkiye'de hangi konu farkındalığa ihtiyacımız var? Sence?
Sence? Bilmiyorum ki.
Peki 2024 yılındayız. Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Rahatsız olduğun yani ekonomi.
Ekonomi. Ya en fazla o, başka bir şey değil.
Nasıl yaşıyorsun ekonomiyi? Nasıl hissediyorsun kötü olduğunu?
Yani ben stajyerim. 18 bin lira alıyorum ama diğerleri bayağı sıklıkla.
Stajyersin 18 bin.
Parası sıkıntı.
Ben iyiymiş aslında stajyer maaşı.
Evet.
Hangi bölüm?
Aslında iyi. Kuaförüm ben.
Ha, kuaför, kadın kuaförü.
Evet.
İyi para alıyormuşsunuz diyor.
<laughs> Biraz.
Ama ona rağmen yine de yetmiyor para, değil mi?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Herkesin yaptığı meslekle alakalı.
Kesinlikle.
Ben mesleğimi iyi yaptığım için 18 bin lira alıyorum. Bazıları iyi yapamadığı için, çırak oldukları için 5 bin lira alıyordur o konuda. Ben stajyerliğimi yapıyorum ama okumadığım için alıyorum 18 bin lirayı. Stajyerler biraz az alabilir.
Yok ya. Kimse senin ne kadar aldığına takılmıyor. Önemli olan ne kadar harcadın ya da nasıl harcayabildiğin.
Harcamalarıma 18 bin lira bile yetmiyor diyeyim size.
Yetmiyor değil mi?
Yetmiyor. Hiçbir şekilde yetmiyor.
Ki ailenle yaşıyorsundur büyük ihtimalle.
Yok, hayır.
Anladım. Neyse, gereksiz fazla bilgi vermeyelim seninle ilgili bu kadar.
Ailem. Yok, verebiliriz. Hiç sıkıntı değil.
Üniversite öğrencisi misin bu arada?
Yok, hayır. Lise öğrencisiyim. Staj görüyorum ya.
Ailenle niye yaşıyorsundur diye dedim. İşte kiram, faturaların falan.
Ailem babam ayrı olduğu için tek başıma yaşıyorum.
Anladım. Ben faturaların ailen tarafından ödeniyordur.
Evet.
Ona rağmen 18 bin yetmiyordur'a bağlayacaktım ama.
Evet ama diğer türlü de yetmiyor. Başkasında kalsam da yetmiyor. Hiçbir şekilde.
Kesinlikle yetmiyor.
Kimsenin makyajına, saçına, kuaförüne hiçbir şey. Ben kuaför olduğum için saç sıkıntısı çekmiyorum ama bazılarının saç sıkıntısı falan illaki oluyor.
Evet. Sen o yönden avantajlısın. Makyaj, saç.
O yön, evet biraz <laughs> avantajlıyım.
İyi, çok sevindim. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet. Kankam, ülkede hangi konuda farkındalığa ihtiyacımız var?
Sence?
Kadın hakları.
Güzel. Başka?
Cinayetler.
Hı hı. Nasıl açar mısınız bunları biraz daha? Hangi konuda farkındalığa ihtiyacı var insanların bu konuda?
Eşitlik konusunda farkındalığa ihtiyaç var bence.
Kadın erkek eşittir. Bir ayrımcılık yapılamaz.
Kesinlikle. Peki size başka bir şey sorayım. Yani yine benzer aslında. 2024 yılındayız ve Türkiye'de en büyük sorun ne sizce?
Ekonomi şu an benim gözüm.
Senin için ekonomi.
Aynen.
Bence kadın hakları.
Sen kadın haklarının çok zayıfladığını düşünüyorsun. Ben öyle anlıyorum.
Evet.
Peki bunun çözümü ne sizce? Nasıl bir çözümle?
Yeni bir yasa tasarısı olabilir.
Hı hı.
Yeni bir yasa.
Kadın cinayetleri için diyorsun değil mi?
Aynen.
Evet, doğru. Sen ne diyorsun ekonomi için?
Ben de katılıyorum arkadaşlar.
Ekonomi için nasıl bir çözüme ihtiyacımız var?
Yani ekonomi için değişiklik lazım yani.
Ne konuda?
Yani siyaset konuda.
Hükümet anlamında farklı bir yönetim lazım.
Aynen. Evet.
Böyle söyleyebiliriz ya, bu yüzden bizi cezaevine atmazlar yani.
Umarım.
Bir vatandaşsın ve bunun hakkın var.
Aynen.
Hayır, şöyle hakaret etmediği sürece her türlü eleştiri yapabilirsin aslında.
Tabii saygımda son.
Kim olduğu önemli değil. Aynen, saygı çünkü şart. Ama sevmek zorunda değiliz hiç kimseyi. Var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sana sorum şu. 2024'te Türkiye'nin sence bu yaşadığımız yılda en büyük sorunumuz ne ülke olarak?
Ekonomik sorun.
Ekonomik.
Tabii ki.
Nasıl yaşıyorsun ekonomik sorunu?
Maaş yetmiyor.
Hı hı.
Genciz, çalışamıyoruz. Avrupa'ya kaçmaya çalışıyoruz. Yapamıyoruz yani.
Hı hı. Ülkede duramıyoruz artık ekonomiden dolayı.
Ülkede duramıyoruz artık.
Peki sence hangi konuda farkındalığa ihtiyacı var bu insanların?
Ekonominin. Sadece bu. Başka bir şey istemiyoruz.
Ekonomi her şeyi düzeltir mi diyorsun?
Tabii canım.
Ekonomiyi çözersek her şey yoluna girecek.
Tabii. Tabii ki. Aynen öyle.
Başka rahatsız olduğun konular var mı peki?
Yok. Sadece ekonomi.
Sadece ekonomi. Sen paradan yanasın.
Aynen öyle.
Anladım. Teşekkür ederim katıldığın için.
Ne demek, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Eyvallah. Evet, var mı katılmak isteyen? Evet abi, farkındalıkla ilgili soru soruyorum. Gel.
Korkma korkma, siyasi sormuyorum abi.
Yok, olsun, sıkıntı yok. Farkındalık derken var.
He? Farkındalık abi işte ülkemizde hangi konuda farkındalığa ihtiyacımız var sence?
Valla rahatız, özgürüz kardeşim. Bundan daha iyi farkındalık var mı?
Hangi konuda bilinçlenmeye ihtiyacı var bizim insanımızın?
Ya bilinçsiz insan var, bak herkes bilinçli, baksan benim senin gibi rahat yaşıyorlar.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani hiçbir sorun yok.
Sence ülkemizde sorun yok mu?
Buna yok.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda var. Ya ülkemde silah var mı?
Hı hı.
Patlama var mı? Yok. Bundan daha güzel şey, farkındalık var mı?
Ama işte kadın cinayetleri, köpek, hayvan ölümleri, ekonomik sorunlar, mülteci göç problemleri bunlar sorun değil mi sence?
Yok kardeşim, o neden kaynak? O neden biliyor musun? Ben de Diyarbakırlıyım, ben de buraya göç olarak geldim.
Konu Diyarbakırlı'yla ülkenin genelinden bahsediyorum. Sence ülkede sorun yok mu? Yani her şey güllük gülistanlık mı?
Hiçbir sorun yok. Bak inan ki herkesin parası cebine başladı.
Sen çok mutlusun abi.
Çok mutluyum. Vallahi en kral benim.
Allah mutluluğunu daim etsin abi.
Ama bunu yayınlayacağım değil mi?
Seni atacağım abi kesinlikle.
Delikanlıca bak. Hadi.
Sözüm söz. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Gel konuşalım. Tamam, iyi misin sen?